Merhaba arkadaşlar. Edebiyat derslerini sizlerle birlikte götürmeye çalışacağız. Kurslarda en geride olan sınıfın konusundan başlayıp sınav zamanına kadar tüm konuları birlikte işlemeye çalışacağız. Divan edebiyatından başlıyoruz arkadaşlar. Divan edebiyatı konu anlatımımız 3 video şeklinde olacak. Birincisi özellikler, ikincisi divan edebiyatı nazım şekilleri, üçüncü videomuzda, üçüncü konu anlatım ders videomuzda divan edebiyatı temsilcileri. <clears throat> Divan edebiyatından başlıyoruz arkadaşlar. 13. yüzyıldan başlayarak gelişen 19. yüzyılın ortalarına kadar süren, dikkat edin, 13. yüzyıldan 19. yüzyılın ortalarına kadar devam eden ve toplumun belirli kesimleri için yapılan saray ve çevresinde gelişen edebiyat geleneğimiz. Toplumun belli kesimleri için yapılan saray ve çevresinde gelişen edebiyat geleneğimize biz divan edebiyatı diyoruz. <clears throat> Divan edebiyatı denildiğinde akla önce divan şiiri gelir. Niçin? Çünkü divan edebiyatı şiir alanında daha çok gelişmiş, nesir yani düz yazı ikinci planda kalmıştır arkadaşlar. Divan sanatçılarının önemli bir kısmı medrese kültürü ile yetişmişler. Yani okuma yazma bilen ve Arap ve Fars kültürüne, İran kültürüne hakim insanlar. Bir kısmı da farklı edebi anlayışlar geliştirmiş. Arkadaşlar bu cümleyi tekrar ediyorum. Divan edebiyatı sanatçılarının bir kısmı farklı edebi anlayışlar geliştirmişler. ÖSYM defalarca bu edebi anlayışları soru konusu yapmıştır. Şimdi divan edebiyatındaki o edebi anlayışları sizlerle paylaşmak istiyorum. <clears throat> Arkadaşlar bunlardan birincisi Türkiye Basit. 14 ve 15. yüzyılda bazı şairler Türk şiir dilinin Arapça ve Farsça karşısında kişiliğini yitirdiğini, zenginliğini kaybettiğini fark etmişler ve basit Türkçe hareketini başlatmışlar. Bu divan edebiyatındaki ilk edebi hareket şeklinde anılıyor. Bunlar kimler? Tatavlalı Mahremi, Aydınlı Visali, Enderun Edirneli Nazmi tarafından oluşturulmuş bir yapılanma.
İsimleri ezberlemekte fayda var arkadaşlar. İkincisi ki en önemlisi, en çok etki eden mahallileşme akımı, mahallileşme cereyanı arkadaşlar. Türkiye Basit'in devamı şeklinde algılarlar. 17. yüzyılda Şeyhülislam Yahya, <clears throat> 18. yüzyılda Nedim en önemli temsilcisidir. Mahallileşme akımı, mahallileşme cereyanı deyince aklımıza direkt Nedim geliyor arkadaşlar. 19. yüzyılda ise Enderunlu Vasıf bu akımın önemli temsilcilerindendir. Bunlar edebiyatta ÖSYM tarafından sık sık soru konusu olmuştur. Arkadaşlar bir diğeri Sebki Hindi. Okunuşu biraz zor değil mi? Sebki Hindi. Ne demekmiş bakalım. Ağır bir dile sahip, anlam derinliğinin önemsendiği, ağır bir dile sahip, anlam derinliğinin önemsendiği, hayal gücünden yararlanılan süslü, sanatlı, soyut ve sembolik anlatım. Bunu şey yapmışlar. Yani mümkün olduğu kadar yoğun, ağır, anlaşılmaz bir üslup kullanmaya çalışmışlar. Çok uzun Arapça ve Farsça tamlamalara yer vermişler arkadaşlar. Kimlermiş? Bakıyoruz. Naili, Neşati, Şeyh Galip. Şeyh Galip'in eserlerinde özellikle Hüsnü Aşk'ta bunu çok görüyoruz. Sembolik, imgesel, süslü ve sanatlı anlatım, yani yoğun bir anlatım göze çarpıyor arkadaşlar. Şimdi divan şiirinin özelliklerini bilmekte fayda var. Çünkü bu konudan da ara ara soru gelmiştir. Hem direkt bilgi olarak hem de metin üzerinden divan edebiyatının özelliklerini işte seçmek amacıyla karşınıza soru getirilmiştir. Divan şiirinin zevk ve anlayışı İslami ögelerle saltanat anlayışının karışımından doğar. Bir daha diyoruz. İslami ögelerle saltanat anlayışının karışımından. Genellikle saray ve çevresinde gelişmiştir. Soyut ögeler, efsaneler, hayalde yaşatılan güzellikler, tarihi ve dini ögeler divan şiirinde bol bol işlenmiştir. Hatırlayın, halk edebiyatını işlerken öğretmenleriniz şöyle dediler. Halk edebiyatı somut bir edebiyat, divan edebiyatı soyut bir edebiyat. İşte soyut ögelerin işlenmesi buradan anlaşılıyor.
Divan edebiyatında arkadaşlar birey ve doğa gerçekte olduğundan farklı bir şekilde işlenir. Yani gerçekler olduğu gibi değil, şairin zihninden, bakış açısıyla yorumlanarak aktarılır. Öyleyse şöyle diyorlar, divan şiirinde konular, gerçekler farklı bir üslupla, yani sözcüklere yeni anlamlar yüklenerek günlük yaşamın gerçeklerinden uzak. Divan şiirinde işlenen şeyler günlük yaşamın gerçeklerinden uzak, soyut bir edebiyat. Kuralcı, biçimci, geleneksel bir şiirdir. Divan şiirinde her nazım şeklinin bir takım kuralları vardır. Şairler o kurallar çerçevesinde şiirlerini oluştururlar. <clears throat> Hece ölçüsüyle yazılan birkaç şiir var. Çok da önemli değil. Biz divan edebiyatı da şiirler aruz ölçüsüyle yazılmıştır diyebileceğiz. Yani divan edebiyatında ölçü aruz ölçüsü. Kafiye sistematikleri kesin kurallara bağlanmış. Yani belli kuralları olan kafiyeler kullanılmıştır ki bunlar genellikle tam ve zengin kafiye. Genellikle tam ve zengin kafiye kullanılıyor. İşte buna da göz için uyak ilkesi deniyor. Dikkat edin, divan sanatçıları göz için uyak, tekrar ediyorum, göz için uyak ilkesini benimsemişlerdir arkadaşlar. Divan şiirinin dili Osmanlı Türkçesi. Ne demek Osmanlı Türkçesi? Hani Osmanlıca şeklinde de geçer. Arapça, Farsça ve Türkçe sözcüklerinin ne diyelim harmanlanmasından oluşmuş zengin bir dil şeklinde düşünülebilir. Yani divan şiiri eserlerinde hem Türkçe hem Arapça hem de Farsça sözcüklerin bir arada kullanıldığı bir Osmanlı Türkçesi var arkadaşlar. Divan şiirinin en küçük nazım birimi mısra. Mısralar daha sonra beyt, daha sonra bent diye devam ediyor. <clears throat> Tek dizelik ve azade mısra adı verilen şiirler de vardır ama bunlar çok azdır. Öyleyse yoğun anlamı olan, tek başına insanlara büyük mesajlar verebilen tek mısralık şiirler de karşımıza çıkıyor. İşte bakıyoruz. Söylesem tesiri yok, sussam gönül razı değil. Fuzuli'nin tek mısrası, işte tek mısralık. Ne demekti bunlar? Azade mısra şeklinde geçiyor arkadaşlar.
<clears throat> Bütün güzelliği ve konu bütünlüğü değil, parça güzelliği önemsenmiş. Bütün güzelliği değil, parça güzelliği. Yani bir şiirin tamamında aynı konuyu işlemek zorunda değiller. Her beyit kendi arasında özel bir yapıya sahip. Mümkünse parça güzelliği önem kazanmış. Zaten konudan çok söyleyiş güzelliği ehemmiyetli divan şiirinde arkadaşlar. Şiirler biçimsel ve dil özellikleriyle daha çok Arap ve Fars, hani bir takım kuralları vardı hatırlayın. O kurallar eşliğinde, o kurallara bağlı kalarak yazılıyordu. O zaman biçim ve dil özellikleri açısından Arap ve İran kültürünü yansıtıyor. Fakat zevk ve zihniyet açısından Türk kültürünü. Sonuçta bu şiiri Arap ve Fars kültürünün kurallarına göre yazanlar Türktür. Öyleyse kendi duygu düşüncelerini, kendi yaşantılarını, kendi toplumun zevk ve anlayışlarında bir şekilde işte eserlerde işleyecekler. Tekrar ediyoruz. Biçim ve dil özellikleri açısından Arap ve İran kültürü, zevk ve zihniyet açısından Türk kültürünü yansıtır diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Divan edebiyatı nazım şekilleri yine karşımıza bir şekilde çıkabiliyor. Bu nazım şekillerinin neler olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. İşte sayıyoruz. Gazel, kaside, mesnevi, rubai, müstezat, musammat ve benzeri. Bunlar Arap ve İran edebiyatına ait nazım şekilleri. Belli bir zaman sonra bizim Türk şairler İran ve Arap edebiyatına ait bu divan edebiyatı dediğimiz geleneği iyice özümseyip onların seviyesine, hatta onlardan daha ileriye götürdüklerinde, yani klasik bir edebiyat haline geldiğinde bazı şairler şarkı ve tuyu diye adlandırdığımız nazım biçimleri icat etmişler. Arap ve İran edebiyatında olmayan, yani divan edebiyatına Türklerin kazandırdığı iki nazım şekli, birisi şarkı, birisi tuyu. Yine bu ikisi de ara ara soru konusu olmuştur arkadaşlar. <clears throat> Şiirlerin özel adları yoktur. Yine bu kural, bu özellik önemlidir arkadaşlar. Divan şairleri her şiire ayrı özel bir başlık atmamışlardır. Gazeller Kafiye ve rediflerine göre adlandırılabilmiş. Kasideler nesip bölümündeki konuya, yani başlangıç, giriş bölümündeki konuya veyahut rediflerine göre adlandırılabilir. Biz şöyle bileceğiz. Fuzuli yüzlerce gazel yazmış ama hiçbirine özel başlık atmamış. Hepsinin adı gazel. Çünkü şiire özel başlık divan edebiyatında bir gelenek değil. Her şiire, her metne özel başlık Tanzimat'tan sonra, yani Batı edebiyatı döneminde başlamış bir gelenektir arkadaşlar. Fuzuli yazdığı esere gazel demiş. İşte yazdığı esere kaside demiş örneğin. Ama daha sonraki araştırmacılar meşhur olan bazı gazel ve kasideleri meşhur olan özelliğiyle anmaya başlamışlar. Bakıyoruz nasıl? Örneğin <clears throat> Fuzuli'nin hemen her ders kitabında karşınıza çıkan bir gazelidir. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şem'i yanmaz mı? Maz mı, maz mı redifi o kadar meşhur olmuş ki insanlar onu mazmı redifli gazel şeklinde ifade etmişler. Yine <clears throat> Fuzuli'nin su redifiyle yazdığı kasidesi meşhur olmuş, insanlar sevmiş, peygamberimizi anlatan çok özel, güzel bir kasidedir. Onu da işte su redifli kaside diye anmışlar. Giriş bölümü bir kasideye tutup işte Bahariye şeklinde adlandırmışlar. Konu değil, konunun işleniş şekli önemlidir. Bunu daha önce söylemiştik, yine tekrar ediyoruz. Divan edebiyatında, özellikle divan şiirinde neyi işlediği değil, nasıl işlediği önemlidir. Şairlerin önemsediği şey, herhangi bir şeyi en güzel şekilde, en sanatlı bir şekilde ifade edebilmektir. Yani söyleyiş güzelliği amaçlanmıştır diyoruz arkadaşlar. Buradan karşımıza ne çıkıyor? Divan edebiyatında amaç sanat yapmaktır. Yani süslü, sanatlı bir anlatım gerçekleştirebilmektir.
Sanat için sanat anlayışı nedeniyle bireysel ve soyut konular işlenmiştir. Zaten süslü sanatlı bir anlatım yapıyorsa, belli kurallar eşliğinde şey yapıyorsa, konudan ziyade söyleyiş güzelliğini önemsiyorsa otomatikmen karşımıza sanat için sanat yapmak kaygısı çıkmış oluyor. Divan edebiyatı sanatçıları sanat için sanat anlayışına hakimdir. Bolca mazmun kullanılmış. Mazmun kalıplaşmış sembolik ifadelerdi. Kalıplaşmış ifadeler. Düşünce ve hayaller işte bu mazmunlarla anlatılmış. Mesela örnek veriyoruz. Sevgilinin boyu mümkünse serviye benzetilmiş. Şairler servi mazmununu sevgilinin boyunu anlatmak için kullanmışlar. Mah, ay yüzlü demek. Devam ediyorum. Gül, yanak. Sevgilinin yanağını güle benzetmişler. Bu belli kalıplaşmış mazmun dediğimiz söyleyişler şairler tarafından sık kullanılmış arkadaşlar. İşte kirpiklerde oka benzetilmiş diyoruz. <clears throat> Divan şiirinde aşk, tasavvuf gibi temalar ağırlık olarak işleniyor. Ne diyoruz? Aşk ve tasavvuf gibi konular. Ağırlıklı bunlar. Ama bunun yanında övgü, yergi yani hiciv, ölüm acısı, dinsel ve toplumsal konularda bir şekilde işlenmiştir. Toplumsal konular yine bizim karşımıza ara ara soru olarak getirilmiş. Bu edebiyatın özünde din, tasavvuf ve İran mitolojisi. Tekrar ediyorum, din, tasavvuf ve İran mitolojisi var. Arap ve İran kaynaklı motifler yine sıkça işlenmiş. Çünkü sonuçta onların edebiyatına ait bir akım. Aşk önemli bir yer tutuyor. Bu aşk dünyevi veya ilahi aşk olarak işlenmiş. Öyleyse divan edebiyatında en çok kullanılan şeylerden birisi, temalardan birisi aşk. Kimi şairler ilahi aşkı, kimi şairler de dünyevi yani beşeri aşkı şiirlerinde tema olarak kullanmışlar. Şimdi bu konuyla ilgili yani divan edebiyatının özellikleri ve divan edebiyatındaki edebi muhitlerle ilgili ÖSYM ara ara karşımıza sorular getirmiş. Bu sorulardan birkaç tanesini birlikte çözelim. 2019 AYT.
<clears throat> Osmanlı mutfağının zenginliğini yansıtan baklava, güllaç, biryan, musakka ve benzeri lezzetler divan şiirinde sıkça işlenmiş arkadaşlar. Dikkat edin, toplumsal konularda demek ki topluma ait bir takım ögeler şiirlerde ele alınıp işlenebiliyordu. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi Osmanlı mutfak kültürünü temsil eden bir örnek olamaz? Bakalım. Bu tarz sorular size zor gibi gelebilir. Anlamını bilmediğiniz bir takım sözcükler karşınıza çıkabilir. Aslında hiç de zor değildir. Anlamını bilmediğiniz kelimeleri bir kenara koyarak soru kökünde istediklerini tespit etmeye çalışıp rahatlıkla çözebiliriz. İşte bakın 2019 AYT. Mutfak kültürüne ait, işte mutfak kültürüne ait yemekler hangi beyitte geçmiyor diyor. Geceyle uykuda mektep hacisinin gözüne sahan böreği ile baklava gelir görünür. Bakın arkadaşlar, sahan böreği ve baklava. Öyleyse yemek adları ve tatlı adları kullanılmış. B şıkkına bakıyoruz. Yahni ile turşi işalgam verir insana ferah. Yahni ile turşi işalgam verir insana ferah. Girde balık çorbası hem virdi zarifane ferah. Girde balık çorbası hem virdi zarifane ferah. Yahni, turşu, şalgam ve balık çorbası. Mutfak kültürüne ait zenginlikleri bu şıkta da işlemiş. Nola kılsam lebi dildar için ah, kanı alemde bir bidut helva. Nola kılsam leb-i dildar için ah, kanı alemde bir bidut helva. Burada da işte helva tatlılardan işlenmiş arkadaşlar. Dün tabibe derdi dilden bir deva sordum idi. Dün tabibe derdi dilden bir deva sordum idi. Gam yemeden özge bu derdin devasını bilmedim. Gam yemeden özge bu derdin devasını bilmedim. Buradaki ye ifadesi bir şeyler atıştırıyoruz ya, işte o eylem. Ama bakın bu beyitte herhangi bir yemek veyahut tatlı adı yok. O zaman cevabımız çıktı. İderse ehli meclis ne ola ikram, begayet puhtedir yahni değil ham. Yahni sözcüğünü gördünüz. O zaman D şıkkında mutfak kültürünü yansıtan tatlı veyahut yemek adı geçmiyor.
2014 LYS sınavı arkadaşlar. Medet, medet, bu cihanın yıkıldı bir yanı. Medet, medet, bu cihanın yıkıldı bir yanı. Ecel celalileri aldı Mustafa Han'ı. Ecel celalileri aldı Mustafa Han'ı. Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Şehzade Mustafa'nın öldürülmesini anlatan ve ilk beyti verilen Mersiye, divan şiiriyle ilgili olarak aşağıdaki özelliklerden hangisiyle örtüşmez? Yani hangisiyle çelişir? Burada divan şiirinin özelliklerini hatırlamamızı, bu özelliklerden hangisine uymadığını tespit etmemizi istiyor. Sosyal konulardan uzak durulması, belli mazmunlara yer vermesi, aruz vezninin kullanılması, sanatlı bir dille yazılması, belirli nazım şekillerini kullanması. Arkadaşlar, divan edebiyatının özelliklerini hatırlayalım. Divan edebiyatları sosyal konulardan mümkünse uzaktı. Yani soyut bir edebiyattı. Ama ara ara sosyal konulara da değinildi. Burada Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Şehzade Mustafa'nın ölümünden duyulan üzüntü dile getiriliyorsa o zaman bu şiir divan edebiyatının sosyal konulardan uzak kalınmıştır genel özelliğiyle çelişmektedir. Cevap Adana. 2011 LYS. Bakın arkadaşlar, dikkat edin, divan edebiyatındaki akımlar. Bunlardan birincisi Sebk-i Hindi, ikincisi mahallileşme akımı, üçüncüsü süslü nesir. Aşağıda verilen divan edebiyatı sanatçılarından hangisi yukarıdakilerden birisiyle eşleştirilemez? Divan edebiyatı sanatçılarından hangisi yukarıdakilerden herhangi biriyle eşleştirilemez? Bakıyoruz. Nergisi, Neşati, Nedim, Necati, Enderun Vasıf. Burada bilgi gerekiyor. Hangi şahıs hangi akımın içinde yer alıyordu? Bunları ezberlememiz gerekiyor. Nergisi süslü nesir. <clears throat> Neşati Sebk-i Hindi. Nedim deyince hemen aklınıza ne gelecek? Nedim, mahallileşme cereyanının en ünlü kişisi. Enderun Vasıf yine mahallileşme cereyanının temsilcisi. O zaman Necati bunlardan herhangi birisi değil. Zaten Necati 14-15. Yüzyılda yaşamıştır arkadaşlar.
<clears throat> 2010 LYS Divan Edebiyatı varlığını 13-19. Yüzyıllar arasında sürdürdü. Bu edebiyatın başlıca özellikleri şöyle sıralanabilir. Sanatta kurallara bağlı olmak, öncelikle konuşma dilinden yararlanmak, yüksek tabakaya seslenmek, belirli türlerin ve kalıpların dışına çıkmamak, belirli türlerin ve kalıpların dışına çıkmamak, Arapça ve Farsçanın dil kurallarını benimsemek. Numaralanmış sözlerden hangisi divan edebiyatının bir özelliği değildir? Evet, cevabı bulduğunuzu düşünüyorum. Divan edebiyatında konuşma dili kullanılmıyordu. Ne yapıyordu? Soyut bir edebiyat yapıyorlardı. Konuşma dilinden uzak, ne diyelim, süslü, sanatlı bir anlatım tercih ediyorlardı. Öyleyse cevabımız Bursa, yani B şıkkı. Konuşma dilinden yararlanmak maddesi yanlış oldu. Evet arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum. Divan edebiyatının özelliklerini güzelce not almanızı, sık sık tekrar etmenizi, mümkünse bu konuyla ilgili bol bol soru çözmenizi temenni ediyoruz. Bir sonraki dersimizde divan edebiyatının nazım şekillerini sizlerle buluşturacağız. Hepinize kolay gelsin.